Tam baştan alalım. Ekranımı görüyorsunuz değil mi? Şöyle yaparsanız görebilirim. Tamam. Ev app'i anlatıyordum. Dediğim gibi bu ortak bir ürün oluşturabilmek için aslında güzel bir araç. Aynı zamanda değerlendirme aracı olarak da kullanabiliriz bunu. Hani her öğrencimiz her bir not kağıdına fikirlerini yazabilir, belirtebilir. Uygulaması da oldukça kolay. Kurcalarsanız zaten öğrenirsiniz. Buradan isterseniz renklerini değiştirebiliyorsunuz kağıtların. Şuradan tekrar göstereyim. Şuradan da şablonu değiştirebiliyorsunuz. Burada size ücretsiz şablonlar sunuyor. Hangi şablonu kullanmak isterseniz onu tıkladığınızda onu getiriyor size. Mesela bunu istiyoruz diyelim.
Olmak gerekmeden mi oluyor bu?
Evet, üye olmanıza gerek yok. Bakın ben giriş yapmadım zaten. Şurada giriş kısmı var. Manage Participant kısmından tıpkı şeydeki gibi, Story Jumper'daki gibi linki göndererek davet ediyorsunuz kişileri. Davet ettiğiniz kişiler direkt olarak katkı sağlayabiliyor.
Değil.
Sanırım mail yazmaya gerek yok. Linki göndereyim, bir girmeye çalışın. Hemen sohbetten. Bakalım bir deneyelim. Şuradan isterseniz kendiniz şekil oluşturabilirsiniz. İsterseniz arkasına şey ekleyebilirsiniz. Resim. Şu artı tuşuna basarak. Bastık mesela. İstediğimiz kısma resmi ekleyebiliriz. Büyütebiliriz. İstediğimiz gibi şey yapabiliriz. Giren var mı linke?
Ben
Aynı ekranı görebiliyor musun Hande Hocam?
adını yaz dedi, bekliyorum.
Adını yazdı demek diyorsun.
Yok işte daha oraya beni almadı.
Burada görünüyorsunuz.
Herhalde internetimden dolayı biraz yavaş.
Oluyor. 4 kişi gelmiş görünüyor ama.
Tamam. Yani demek ki herhangi bir e-mail'e de gerek yok. Direkt giriş yapabiliyoruz. Şey de yapabiliriz. Yani mesela şey kullanmayalım diyelim. Boş bir şablon oluşturalım.
Yani sen şeyin linkini gönderdin değil mi? Kendi yaptığının linkini göndermiştin bize.
Evet, şu an yaptığımın linkini gönderdim.
Beni ona davet. Tamam. Sadece zaman alıyor, dönüyor böyle.
Ses kesik kesik mi?
Benim evet öyle.
Ses iyi bende diyor. Arkadaşlar siz bir şeyler eklemeye çalışın. Şeye, ekrana. Şuradan kalemi tuşlayarak yapabilirsiniz. Bir şeyler ekleyin bakayım gelecek mi eş zamanlı olarak. Yani gelmesi lazım normalde de. Ha, şuralara karalama geldi mesela. Selam ben Esra. Ya güzel bir araç. Ben bunu yani bulduğumda çok hoşuma gitti. Yani kolay. Kullanımı da kolay. Şuradan şu el tuşuna bastığınızda dilediğiniz şeyi hareket ettirebiliyorsunuz. Şuradan yakınlaşıp uzaklaşabiliyorsunuz. Buradan tam ekran yapabiliyorsunuz. Buradan
Başkalarının yazdığını silebiliyor musun?
bakalım. Bence silemiyoruz. Gördüğün üzere. Ha, sildik.
Yani
Silebiliyorsun. Evet.
çocuklar yanlışlıkla başkasını siler mi diye soruyor.
Mesela şu an siliyorum. Evet, silebiliyoruz.
<laughs>
<laughs> Sildim yani ben. <laughs> Anca işte hani şey öğretmen kontrolünde yapılırsa daha böyle güzel bir şey çıkabilir ortaya. Evet, bu böyle. Bu çok kolaydı. Şuradan dediğim gibi davet edebiliyorsunuz linki göndererek. İsterseniz QR kod şeklinde de veriyor size linki. İsterseniz Twitter ve Facebook'tan da paylaşabiliyorsunuz. Kimin sesi açıksa o kapatırsa sesi yankı yapmaz. Hande, sen sesini kapatsana şimdilik.
Şu anda yankı yapıyor mu? Yapmaması lazım. Şu anda yankı var mı? Tamam. Güzel. Tamam. Bu kadar. Hani yine kullandığınız zaman herhangi bir problem yaşarsanız ben size yardımcı olurum ama hani birazcık zaten bir 5-10 dakika üstünde kurcalasanız yapabileceğiniz bir araç. Öyle zor bir araç değil. Geçiyorum. Bir de şimdi sizden bir yere girmenizi isteyeceğim. Mentimeter'ı duymuş olanlarınız vardır belki. Menti.com yazamadım. Şimdi şunun linkini size atayım. Şuraya girebilir misiniz? Herkes girsin ama. Girdiniz mi? Önünüze bir ekran gelecek. Kod istiyor sizden. 50 68 34'ü girin. Aa, pardon, 50 68 04. Şimdi önünüze soru gelecek. O soruyu bir yanıtlayın bakalım. Ekran paylaşımımı durdurayım. İki tane soru var. Kodu tekrar alabilir misiniz? 50 68 04. Evet, bak şurada yazdıklarınız burada çıkıyor. Ekranı görüyorsunuz değil mi?
Şimdi burada yazdığınız cevaplar, bakın siz yazdıkça o geliyor. Geldikçe de hangisi daha fazla yazılmışsa o ekranda daha büyük bir hale geliyor. Mesela en fazla eğlence ve öğrenmek yazılmış demek ki siz cevap olarak en fazla onu vermişsiniz. O yüzden şu anda onlar daha büyük görünüyor. Ben size mesela 3 tane hak vermiş, 3 tane şey yazın demiştim. Mesela başka neler yazılmış? Eğlenmek, sanat, paylaşmak, üretim, katma değer, etkinlik, paylaşma, çalışma. Burada işte katılımcılar neler yazmışlarsa onları görebiliyoruz. Şöyle büyük göstereyim.